Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin sürpriz ekiplerinden Brentford ile ligin zayıf ekiplerinden Leicester City karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brentford, deplasman ekibi Leicester City ağırlıyor. Ev sahibi Brentford bu sezon Avrupa Ligi'ne katılmak için mücadele veriyor ve çok iyi gidiyor. Deplasman ekibi Leicester City ise kadro kalitesini sahaya hiç yansıtamıyor ve halen daha ligde kalma mücadelesi veriyor. Ben ev sahibi Brentford'un taraftarının önünde galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Çok zorlu bir maç görebiliriz fakat Brentford daha iyi bir takım. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta yetmiş üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.